Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Lale. Annemlere haber verdi mi?
Evet. 7'de sizde olacaklar.
İyi güzel.
Onlara haber vermek için bu kadar acele etmeseydiniz keşke. Bana öyle geliyor ki bu Güzide meselesi geçici bir durum. Yasemin'le siz çok güzel bir hayat kurdunuz abi. Dünya tatlısı bir kızınız var. Ona nasıl kıyacaksınız?
Lale'cim ona hissettirmemeye çalışacağız.
Hiç mi çözüm yok?
Eğer bir çözüm olsaydı bunu uygulardık zaten. Öyle değil mi? Kim ister bu hale düşmeyi?
Dondum, dondum. Lale bugün çok soğuk dışarısı, inanamazsın. Hayrola?
Güzide'yi artık burada istemiyorum Teo.
Hoppala, bu da nereden çıktı şimdi ha?
Zaten hala gelmedi. İnşallah hiç gelmez. Bütün bu olanlardan sonra. Boşuna anlamamış gibi yapma. Abimle onun arasındaki ilişkiden bahsediyorum. Bir tek benim dünyadan haberim yokmuş. Sana da teessüf ederim yani.
Of. Bu çok özel bir mesele Lale, yapma. Necdet'in haberi olmadan sana nasıl söyleyebilirim?
Belki bir şeyler yapardım. Belki Yasemin'in ayrılmalarını engelleyebilirdim.
Bak Lale, sen bence bu meseleye hiç karışma, değil mi?
Yeğenim mevzu bahis Teo, nasıl karışmam?
Yüzüne ne oldu senin?
Anlatırım. Deniz'i dinlemek istiyorum ama önce.
Deniz çok iyi. Onu bir odaya aldılar ve hızla iyileşmeye başladı.
Çok sevindim, gözün aydın.
Sağ ol. Bir kavgaya karışmadın değil mi Yaşar?
Hayır. Ama bir kavganın tam ortasında kaldım.
Nasıl bir kavganın?
Bir karı koca kavgasının. Yani hastaneden çıktım, yurda gittim. Arkadaşlarla beraber bizim köşedeki bol kepçe lokantasına gittik. Orada bir şeyler yedik. Tam çıkıyorduk, bir kadın bağırmaya başladı. Arkada orta yaşlı bir çift kavga ediyorlardı.
Aa.
Kadın birden önündeki ayranı adamın suratına fırlattı. Adam da çok kızdı ve kadına tokat attı. Baktım arkası kesilecek gibi değil, ben de fırladım yerimden, adama engel olmaya çalıştım.
Sonra ne oldu?
Sonrası çok komik. Kadın bırak kocamı diye bağırmaya başlamaz mı? <laughs> Adam da kadına olan bütün hıncını benden çıkardı.
<laughs> Allah'tan arkadaşlar yetiştiler de adamın elinden beni zor aldılar.
Demek ki neymiş?
Karı koca arasına girilmezmiş.
Hı. <laughs> Yine de beni korkutuyorsun Yaşar.
Neden?
Çünkü hep kendini kavgaların içinde buluyorsun.
Ver bakalım. Hoş geldiniz Ahmet.
Necdet'le konuşmam lazım Teo.
Ha, Ahmet, Necdet'in biraz işi var da.
Merak etme, sadece konuşacağım.
Ha.
Çok önemli.
İlerideki kapıdan gir, Necdet ofiste.
Buyurun. Ahmet.
Seninle konuşmak istiyorum Necdet. Fazla vaktini almayacağım.
Tabii buyur. Evet, seni dinliyorum.
Önce sana teşekkür etmek istiyorum. Ne de olsa gerçeği senden öğrendim. Kızımı nüfusuma almaya ve onunla zaman geçirmeye kararlıyım Necdet. Bu benim hakkım.
Evet hakkın ama
Bunun için yardımını istiyorum.
nasıl bir yardımmış bu?
Dava açıp Rüya'yı reddetmelisin. Ancak o zaman kızımı nüfusuma alabilmek için dava açmaya hak kazanıyorum Necdet. Artık Rüya gerçek babasına kavuşmalı.
Gerçek babası sen misin yani?
Ne saçmalıyorsun sen?
Ahmet, eğer bir babaysan önce kızını düşünmen gerekmez mi?
Onu düşünüyorum zaten.
Ben karşımda sadece kendisini düşünen birini görüyorum ama. Onun ruh sağlığının nasıl etkileneceği konusunda en ufak bir endişem bile yok.
Evet etkilenecek ama başka çare yok. Onu açıklamanın doğru zamanı çoktan geçti. Geç kalındı. Bunu sizin düşünmeniz gerekiyordu.
Ahmet, artık olan oldu. Ama bize kızmakta haklısın. Fakat unutma ki aramızdaki en günahsız insan Rüya. Biraz daha büyümesini beklememiz gerekmez mi sence de?
Ondan ayrı geçireceğim birkaç yıl daha mı istiyorsun benden?
Hayat hepimize haksızlık etti Ahmet. İnsan her istediğine sahip olamıyor. Sen de olamazsın. Bunu kabul et.
Neye sahibim ben, neye? Sevdiğim kadına mı kızıma mı, neye? İkisine de sen sahipsin. Şimdilik.
Evet.
Bir misafiriniz var Rıza Bey.
Kimmiş?
Keriman Hanım efendim.
Tamam. İçeri yollayabilirsiniz.
Peki efendim.
Şimdi ne yapacağız baba?
O zaman ne kadar kozumuz varsa kullanacağız. Önce nüfus kaydını düzeltmek için dava açacağız. Senin de bildiğin gibi bu kesin olarak reddedilecek. Bu yüzden davayı güçlendirmek için babalık suçu işlediklerine dair nesep cürmü davası açacağız.
Nüfusa yalan beyanda bulunmaktan dolayı onları suçlayabiliriz. Cumhuriyet Savcılığının suç duyurusunda bulunmamız gerekecek.
Evet. Ama bizim için önemli olan savcının ikna olması. Şikayetimizin doğruluğuna karar verirse davayı açar. İnanmazsa takipsizlik kararı verir ki bu da bizim işimizi son derece zora sokar.
Bunu başarmak zorundayız baba.
Olur da davayı kazanırsak karşı taraf için hapis bile söz konusu biliyorsun.
Ama paraya çevriliyor, öyle değil mi?
Her zaman değil.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.